Разговор. Что ты из себя изображаешь? Такой весь занят готовкой, на меня не смотришь, типа крутой шеф-повар?
Я не буду учить тебя виндсерфингу, и общаться с тобой мне тоже не нравится. Ну как, нормально я поддержал разговор?
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da otuz bir milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel yeni dizisi Bambaşka Biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliği ile hayranlarını mest eden oyuncu, Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmayı başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu, ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, dizi olsun, YouTube yayın olsun, reyting anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.
Six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right. In the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track.